Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Astro'dan Moonbin'in vefat haberiyle tüm K-pop endüstrisi yas sürecine girdi ve faaliyetler durdurulup askıya alındı. Birçok şirket ve idolün de içerikleri ertelendi. Bunlardan biri de Suga'ydı. Weverse'den paylaşılan bildiride Suga ve ARMY'ler arasında yapılacak görüntülü görüşme programı başka bir zamana ertelendi. Ölüm haberine BTS'ten ilk tepki ise RM'den geldi. Haberi duyar duymaz RM Instagram hikayesini siyah ekran paylaştı. Tabii ki bu duruma en çok üzülen kendisi de idol olan Moon Sua oldu. Üyesi olduğu Billlie grubunun tüm programları iptal edildi. Astro üyesi olan Eunwoo da en son Amerika'daki Coachella Festivali'ndeydi. Haberi alır almaz ilk uçakla Kore'ye döndü. Daha ölüm haberi doğru mu diye anlamaya çalışırkense Google bilgilerinde ölüm tarihi çoktan işlenmişti ve bu çarpıcı gerçekle yüzleşmek fanlar için çok sarsıcıydı. Yalnız ölümüyle ilgili çeşitli spekülasyonlar da çıkmaya başladı. Özellikle menajeri öldürmüş yazana çok denk geldim. Polis tutanaklarında intihar şüphesi yazıldığından cinayet olduğunu şimdilik düşünmüyorum. İdolün şirketi de yayınladığı ilk açıklamasında bu ani ve üzücü haber sonrası merhuma saygı sunabilmek için spekülasyonlardan ve art niyetli yazılardan uzak durulması istendi. Kesinleşen bir şey varsa 22 Nisan'da yapılacak cenaze töreniyle Moonbin son yolculuğuna uğurlanacak. O zamana dek de gerçekler gün yüzüne çıkacaktır. Şimdilik acılı ailesine ve bizlere sabırla süreci takip etmekten başka bir şey kalmıyor. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın jelibonlar.